Size milletimizin beklediği müjdeyi vermek üzere bağlandık.
Uzun zamandır testleri devam eden TURKOVAK aşısının çalışmaları tamamlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan canlı yayında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile birlikte TURKOVAK aşısının son durumunu paylaştı.
Yerli inaktif Covid-19 TURKOVAK aşımız bugün itibariyle acil kullanım onayı almış durumda ve üretime bugün itibariyle başlamış olduk. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün Şanlıurfa'da üretim yapılan merkezlerimizden biri olan Dolvet Üretim Merkezlerindeyiz. 50 yıl sonra Türkiye hücreden başlayarak Türk bilim insanlarımız tarafından %100 yerli olarak geliştirilen bir aşıyı geliştirmiş olduk. Aynı zamanda 24 yıl aradan sonra yerli aşımız üretilmiş oluyor.
Vatandaşları da bir an önce aşı yaptırmaya davet etti.
Uzun bir çalışma ve hazırlık döneminin ardından gereken onayları alarak üretim ve kullanma aşamasına gelen TURKOVAK aşımız milletimizi salgına karşı en etkili şekilde koruma gayretlerimizin bir sembolüdür. Böylece vatandaşlarımıza Sinovac ve BioNTech aşılarının ardından üçüncü bir alternatif olarak yerli aşımız Turkovac'ı da sunabileceğiz. Bazı vatandaşlarımızın aşı olmak için tüm riskleri göze alarak kendi ürünümüzü beklediğini biliyorum. Bu vatandaşlarımızı en kısa sürede randevularını alarak TURKOVAK aşısını yaptırmaya davet ediyorum.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yıl sonuna kadar Turkovac'ın başta şehir hastanelerinde uygulanmaya başlanacağını duyurdu.
Fahrettin Bey, vatandaşımız hastanelerde kendi aşımızı ne zaman olacak?
Sayın Cumhurbaşkanım, zannediyorum gelecek haftadan, yani bir hafta 10 gün içerisinde bu tetkikler biteceğini ümit ediyoruz. Başta şehir hastanelerimiz olmak üzere yaygın kullanıma geçmiş olacağız.